Sıla ve Alp daha uyuyor. Neyse uyanırlar onlar. Ben bir kahvaltı hazırlayayım. Hem bugün evi temizleme günüm. Ne yapsam? Ben rafadan yumurta yapayım. 3 tane yumurta. Masaya koyayım. Tavanın yeri neredeydi ya? Dur. Yok. Fırında unutmamışız. Ay şimdi aklıma geldi. Dur oraya koy. Tamam buldum. Şimdi yumurtaları koyayım. Hemen pişirmem lazım. Pişirelim birazcık. Ve piştikten sonra <coughs> şurada kaynıyor. Neyse mutfağı kapatayım. Yok, burayı ayarlamış. Tabakları da alayım. Tabaklarla o aynı yerde değil mi? Ve uyanıklar aslında.
Günaydın hayatım. Hayatım. Günaydın.
Günaydın canım, ben de kahvaltı.
Sıla hala uyuyor mu?
Evet hala uyuyor, görmedin mi?
Gördüm de yani bir sorayım dedim yine de. Şey, yani bugün izinliyim.
Ne?
Bugün izinliyim. Zaten yeni taşındık.
Hala yeni taşındığımız için senin patronun izin mi verdi?
Çok yorulmuştum, o yüzden şu an saat 9. Evet.
Hayatım sen de bana yardım etsene kahvaltı hazırlamamı. İstersen üstünü değiştir. Ben değiştirmedim.
Ha, ben üstümü değiştiririm.
Yani size hemen kahvaltı hazırlamak istedim.
Tamam, ben üstümü değiştiririm ve üstümü değiştirirler. Ay, ben de üstümü giydim. Geçeyim var. Geldim hayatım.
Hayatım çok güzel olmuşsun. Hadi yumurtalar soğudu. Ben hemen tabağa çıkarayım. Şunu 2 dakika tutar mısın?
Tamam.
Onları da aynı yere koydum. Ay, ay hayatım yardım et.
Hayatım iyi misin?
Ay kırılacak, kırılacak.
Alayım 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 ben.
Kırılacak, şunu al şunu.
Tamam.
Ay. Oh. Rahatladım. Ha, bu arada çok güzel olmuşsun.
Teşekkürler.
Neyse hayatım hadi hemen yumurtaları koyalım. Şu pastayı da alayım ben. Şu Sıla'nın tabağını koyayım.
Pastayı alayım. Şuraya koyayım. Ay.
Ben Sıla'yı uyandırayım mı? Bunu da şuraya.
Yok kız, ay yok kız uyusun bugün cumartesi.
Yok ya.
Hayatım ya dur zaten daha kahvaltı hazırlamadık.
Tamam, kahvaltıyı bir hazırlayayım.
Pasta.
Onu uyandıracağız zaten. Saat 9'a geliyor. Ben zaten fırına gitmeme gerek yok daha. Daha dün fırına gittim.
Hayatım fırına gitmen lazım. Ekmek kalmadı evde.
Hı.
Hani dün misafirler, evet, misafirler gelmedi de dün.
Hı.
İşte bugün yani ben bir yere gitmiştim. Ekmek istediler. Çok erkendi. O yüzden ben de götürmek zorunda kaldım. Bunu da nereye koyayım? Dur şuraya koyayım. Ya orada. En son da eğlenceli. Ay ya yerini unuttum. Ay hayatım ya bir kafam durdu çıktı. Bilmiyorum. Neyse. Evde yumurta kalmadı.
Hayatım ben şeyi uyandırayım mı?
Salatalık doğrayacağım.
Ya ben şey yapayım mı? Şeyi uyandırayım bence.
Yok hayatım zaten daha kahvaltı hazır değil.
Ya
Ay, çay demlendi hayatım.
tamam, o zaman ekmek alayım.
Tam çay demlendi. Sen ekmek alana kadar biter.
Tamam. Neyse ya ben ekmek alayım. Ay geldim. Abi bakar mısınız? Bir ekmek alacağım da abi.
Tamam. İki olmasın o. Her günü siz iki ev alıyorsunuz.
Tamam iki olsun. Zaten evde çok kolay bitiyor. Alayım ben.
Bir tane de ben yedim. Bir şey olmaz. Tam poşete koyayım mı?
Koyun. Da o ekmeklerden olmasın.
Tamam koy.
Şu ekmeklerden olsun ya.
Hangisi?
Bu ekmeklerden alabilir miyim?
Siz hep bunlardan alıyorsunuz.
Tamam. İkisinden de alırım. Bundan da alayım da. Evet.
Tam kaç tane olsun?
İki tane olsun. Tamam.
Tamam yeterli mi?
Yeterlidir.
Hesap 75 lira.
Hı, tamam. Ben zaten size ödemiştim önceden. Biliyordum. Ben bütün alacaklarımı ücretsiz olarak sizden ödemiştim. Ben biliyordum.
Evet siz biliyordunuz. Tam bu çık çık çık. Ve ödedikten sonra. İyi günler. İyi günler.
Tamam. Ay, iyi günler size de. Ben de gideyim.
Görüşürüz yavrum.
Geldim hayatım.
O kapı mı çalıyor?
Evet, kapı çalıyor. Kızım baban geldi. Yaşasın. Tamam kızım. Oha ama ya. Sanırım aynen bu üst kattan geldi. Çıktı. Hayatım. Merhaba.
Merhaba hayatım.
Ver sen şunları. Bir de yukarıdan bir ses geldi. Ne oluyor acaba? Bugün bir öğrenelim mi?
Ya bugün öğreniriz ya. Yan komşu, yani bizim üst komşudur. Yani daha bizim gibi yeni taşındılar onlar da.
Saat 9.
Ve o yüzden onların bir bebeği vardı.
Ha, tamam.
O bebek her gün ses yapıyormuş, bana söyledi.
Ha, tamam, öğrenmemize gerek yok. Saat 9 zaten. Gel.
Tamam, ben ekmekleri aldım. Bu kadar aldım.
Ay tamam. Merhaba baba.
Merhaba canım kızım.
Günaydın.
Seni seviyorum.
Hayatım bak kahvaltı hazır.
Tamam hayatım. Çok eline sağlık. Yani daha, gerçekten çok güzel olduğu için yani yemeden eline sağlık demek istedim.
Hayatım ne yapıyorsun? Ay hayatım. Beni sırtına aldın.
Ay hayatım, ben alabilirdim.
<laughs>
Neyse ya. İn.
Ay. Neyse ya. Kahvaltımızı da yapalım. Ya biz tam ekmekleri sen doğra doğra.
Hayatım ben ekmekleri çıkarayım. Dolaba koyayım. Ha, doğru mu?
Yeriz. Bir tanesini doğra.
Tamam.
O da bir yok ya, doğramaya gerek yok. Ay, ekmek. Üst kattan da biri horluyor. Diğer üst kattan. Sanırım yani horlama sesi duyuyorum. Ay hayatım valla ben konuşmaya gideceğim. Dün hiç böyle değildi.
Hayatım yok yok, sen otur oturduğun. Yani sen dur durduğun yerde.
Lan sinirleniyorum ben, ne yapayım?
Hayatım sinirlenme. Biraz sonra konuşuruz. Daha bakmana gerek yok.
Tamam. Ama bu son olsun yani. Rahatsız ediyorlar bizi.
Hadi hayatım, kahvaltımızı yapalım artık.
Neyse tamam, ekmeğe gerek yok. Bugün eğlenmeye gideceğiz zaten. Oley, nereye gideceğiz? Kızım bugün bir otele gideceğiz. Kalmaya.
Neyse otur sen. Biz beraber yemek. Hayatım
Efendim hayatım.
şey demledim yesene.
Tamam yiyeyim bari. Çok acıkmışım hayatım ya. Bir tane bundan, ay bir tane şun, ay bir tane bundan yiyeyim ya, çok güzel.
Hayatım bari bize de bırak. Bari ben salatayım, sen domatesi ye. Sıla da peynir yesin. Çok güzel oldu ama yiyelim. Çok güzel. Ben yumurtamı da yiyeceğim. Kızım otur, oturarak ye. Süt çok güzel. Ben de yiyeyim. Ellerime sağlık. Çok güzel olmuş. Hayatım sana su getirdim.
Tamam hayatım. Ellerine sağlık. Çok güzel.
Hayatım içsene.
Tamam hayatım, içeyim.
Bitir ama.
Tamam bitireyim.
Neyse. Ben şimdi bulaşıkları toplayacağım. Ben bulaşıkları toplayacağım şimdi.
Tamam hayatım. Şey de üzerini değişsin Sıla.
Tamam ben onun üstünü giydireyim istiyorsan sen de birazcık bulaşıkları topla.
Tamam.
Sıla'cığım şimdi senin üstünü değiştireceğiz. Ne giymek istiyorsun? Şimdi senin üstünü değiştirerek ne giyeceksin? Anne şu çilekliyi istiyorum. Ha, tamam kızım bunu giy. Dışarıda bununla gidersin. Hadi ben de üstümü değiştireyim de babana böyle baban giymiş. Şimdi biz de giyinelim. Ben ne giyinsem? Yok ya abarttım. Ne giyinsem? Ama buralarda bir şey yok mu? Ne giyinsem? Bunu giyeyim ben. Bugün dışarı bunları çıkarım. Neyse gel bakalım. Bu ev kıyafetimde ama bir şey olmaz zaten. Hayatım hadi bulaşıkları ben toplayayım. Ve bulaşıkları topladıktan Ay tamam topladık.
Hayatım.
Şimdi otel için hazırlık.
Otel mi? Otele mi gidiyorduk?
Evet.
Ya doğru ya. Ben unutmuşum ya, dalgınım.
Böyle gideceğiz. Valiz.
Tamam hayatım.
Pijamalar. İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Çıkmaz hayatım. Niye çıksın ya?
Yani çıkmaz inşallah. Anne ben ayıcımı koyacağım. Tamam kızım. Aynı valizle gidelim diyorum. Şu elbisemi koyacağım.
Bunu götürmeyeceğim. Tamam kızım. Bunu götüreceğim. Bunu götüreceğim. Bunu da götüreceğim. Tamam. Zaten orada bir 3 gün kalırız değil mi hayatım?
Tamam. Evet, 3 gün kalacağız.
Hayatım sen bence bunu al. Bak sana yakışır.
Hı.
Hadi koy.
Tamam, koyayım.
Şimdi ben başka ne alayım? Başka da bunu alayım. Mini disco için bir elbise alırım.
Tamam.
O elbiselerimi kaldırmıştım ben. Hayatım bence sen şunu da al.
Tamam, ben onu da alacağım zaten. Almayı düşünüyordum. İyi geliyor.
Ben bunu alayım. Hem bu beni çok zayıf gösteriyor. Güzel. Ha ben bununla gideyim ya. Tamam bu senin.
Tamam.
Alacak mı?
Alacağım.
Tamam ben bunu akşam yemeklerinde. Tamam bu kadar yeterli. Şimdi gel. Şimdi gidiyoruz. Arabayla arabayla gideriz.
Hayatım geldi.
Geldik. Buyurun hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz merhaba, biz sizle aramıştık değil mi? Biz sizi aramıştık. Buraya rezervasyon yapacaktık şimdi. Öyle. Siz bize rezervasyon yapmadınız. Nasıl ya? Biz size rezervasyon gayet de yaptık. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Yaptık, aradık sizi canım ya. Nasıl? Ben öyle bir şey hayatta hatırlamıyorum. Beni başkası aramıştı. İşte o başkası bendim. Beyefendi bakın. Sinirlerimi bozmayın. Bak araba sürdüm. Bayağı yol geldim bakın. Lütfen. Beyefendi siz bana yapmadınız. Lütfen gider misiniz otelimden? Beyefendi ama daha rezervasyon yaptırmadık. Ya rezervasyon yaptırdık. Ya, o yüzden girebilir miyiz diyorum ben de. Beyefendi ben de diyorum ki bak heceleyeyim mi beyefendi? Rezervasyon yaptırtmadınız. Bu kadar. Nokta bitti. Çıt nokta. Beyefendi bakın sinirlerimi bozuyorsunuz. Ben yaptırttım diyorum. Allah Allah. Yaptırtmadınız. Bakın beyefendi çıkıyorum bakın. Bak sizle o kadar kavga etmeyeyim, tamam mı? Bak uzun bir yol sürmüşüm. Çok yorgunum. Bak sizle kavga etmek istemiyorum. Doğru düzgün konuşalım burada. Beyefendi bakın bak. Beyefendi.
Ben size burayı yazdır. Yani burayı bir şeyle, yani buraya rezervasyon yapmadınız diyorum. Siz anlamıyor musunuz ya? Asıl siz niye anlamıyorsunuz ya? Ben burayı rezervasyon yaptırdım. Dur eşime gideyim. Hayatım, ben buraya rezervasyon yaptırdım. Şu adam dinlemiyor ya. Allah Allah. Bakın. Zaten bekliyorlar. Uzun yol yapmışlar. Gece oldu beyefendi. Bari bakın burada yatın. Burada yatacağız. Tamam mı? Bakın beyefendi. Bak sinirlerimi tepeye arttırmayın. Bak elimden bir kaza çıkar. Beyefendi. Asıl siz benim sinirimi arttırmayın lan. Ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Geçiyorum ben buraya. Lütfen gider misiniz? Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Lan gidin. Bakın. Elim ters olur lütfen. Beyefendi. Ben size... <laughs> Ya, ne diyorum ben size? Ben size burayı rezervasyon yaptırttırdım diyorum. Siz ne diyorsunuz? Yaptırttırmadınız diyorsunuz bakın. Telefonla size aramıştım. O yüzden siz benim sesimi hatırlamıyor musunuz ya? Ya gerçekten hatırlamıyor musunuz? Beyefendi gayet de hatırlamıyorum. Niye? Ne oldu? Ya bak beyefendi, sinirlerim tepemde. Lütfen lütfen şey yapmayın. Bak, buraya ben rezervasyon yaptırttırdım. Nokta. Beyefendi. Diyecek bir sözüm kalmadı. Paranız varsa buraya ödettireceğim. Var var tabii. Bizde bayağı var. Biz zenginiz. Yani o kadar zengin değiliz. Yani biz zengin biriyiz. Bizde vardır para. Beyefendi tamam. Rezervasyon kartı var mıydı? Vardı. Ama ben bunu size niye önceden söylemedim? Ay Alp ya Alp, bunu ben önceden niye söylemedim? Akılsız Alp. Hadi şimdi rezervasyon kartını verir misiniz? Kart neredeydi ya? Kart şuradaydı. Hayat. Ya, 2 dakika burada bekler misiniz? Eşim de kart eşimde de. 2 dakika gel. 2 dakika sonra geleceğim.
Hayatım kart sende miydi? Hah, alayım. Kartı ödettireyim. Kartı ödettirirler. Ödettireyim. Çık çık çık. Tamam. Oldu mu şimdi? Giriyor muyuz? Beyefendi. Kartınızda bir sorun çıkmış. Beyefendi nasıl? Nasıl? Beyefendi lütfen demeyin öyle. Ya şaka yapıyorum, şaka. Beyefendi bak sinirleniyorum. Bir daha böyle şakalar yapmayın. Ben böyle şakalar sevmiyorum. Tamam. Ay, tamam ya, tamam yapmam. Neyse siz isterseniz odanıza geçin. Bakın saate bakın. Saat şu an 9 olmuş. Evet ben de diyorum. Ben bir iş adamıyım. Yorulurum. Her akşam gelip koltuğumda yatıyorum. Siz bana ne yaptınız? Ben bugün yatmama günümü yaptım. O yüzden şu an çok yorgunum ve siz de beni kavgaya muhalif ettiğiniz için yani bu sizin suçunuz beyefendi. Bizim suçumuz değildir. Beyefendi tamam anladık. Tamam mı? Anladık.
Ay ne oluyor? Hayatım kavga etme sesleri duyuyoruz hep. Şimdi odamıza gidiyoruz değil mi? Gidiyorsunuz.
Gidiyorsunuzdur. Tamam gidelim.
Yani gecemi ben orada geçireceğim yani.
Hayatım bak bayağı kavga ettik ya. Neyse hadi gel. Beyefendi bakın tamam yarın sizle görüşürüz diyorum.
Allah'ım. Ne oldu? Ne oldu baba?
Bir şey olmadı kızım.
Neyse. Hadi bak gidiyoruz, sakın bizim sinirlerimizi tepeye attırma lütfen. Hadi.
Hanımefendi size ne oluyor? Ben size bir şey mi dedim? Ben eşinize yani şeyinize bir şey dedim.
Benim eşime bir şey yapanı ben de bir şey yaparım. Yürün. Siz nereye yahu?
Ben bir yere gitmiyorum. Ben sadece buraya bakacağım. Tamam mı? Allah Allah.
Geç.
Otel sahibi benim buna bile nereye gidiyorsunuz diyor Allah'ımın avukat kadını.
Allah'ım. Çık çık. Geldik sonunda kızım. Anne burası.
Hayatım.
Burası çok güzel.
Odanız çok güzelmiş.
Ben acıktım. Tam kızım bir şey yaparız.
Buralara bakayım. Biz koltukta mı? Ha, biz burada yatacağız herhalde. Sıla da şu üst katta yatacak herhalde.
Hayatım Sıla orada yatar. Bak burası 2 kişilik yazıyor ya.
Evet.
Televizyonlar da kapalı, PlayStation'lar da. Hadi bakalım bence biz de artık yatalım.
Evet, ben sigaramı içeceğim.
Esla acı. Tamam sen sigaranı iç.
Balkona bir çıkayım. Balkona.
Tamam sen sigaranı iç. Ben de Sıla'ya yemek hazırlayayım. Otur kızım.
Portakal suyu mu istiyorsun, süt mü? Portakal suyu. Şimdi şurada bir spagetti koymuşlar. Onu koyayım tabak. Tabak nerede? Hı, tamam bunu koyayım. Al kızım. Hadi bakalım artık yatalım, çok geç oldu. Saat 10.30.
Ben de içtim zaten.
Tamam. Şimdi hemen pijamalarımızı giyinelim. Hemen yatalım. En sonları koymuştuk. Ben ayıcımla yatacağım.
Hayatım ben kendi pijamamı giyeyim.
Tamam, Sıla'nınkisini ver. Hadi giy.
Bunu da buraya koyayım.
Hayatım ben de hemen kendi pijamamı alayım. Ay pardon.
Burada zaten kitaplar varmış. Okurum.
Hayatım tamam bekle ben hemen şunu.
Ay, ben de yatayım bari.
Hayatım tabağın içine girdi kızın kıyafeti. Tam yat.
Yatayım bari. Çok yorgun.
Allah'ım ya. Sinirlerim bozuldu. Neyse. Hepsini koyayım. Ay televizyonu açtım. <laughs> Allah'ım. Böyle filmler varmış kızım. Telefon almak yok zaten, bunları yapacaksın. Ben geleyim. Hadi iyi geceler. İyi geceler anne. İyi geceler.
Geceler hayatım. Seni seviyorum.
Ay. Hadi.